Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir salı günü olmasını siz değerli izleyicilerimize temenni ediyorum. Bugün sevgili izleyiciler, Yüksek Kurumlar Sınavı olan, yani Y K S sınavı olan ve Y K S sınavının hazırlayıp ÖSYM ile birlikte sunduğu e, temel yeterlilik testi olan e, T Y T sınavının e, sonuçları, iki bin yirmi dört sınavının sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Ve e, bütün e, Y K S yani Yüksek Kurumlar Sınavı temel yeterlilik testi sınavına giren üniversite öğrenci adaylarımıza, üniversitede okumak isteyen öğrenci aday-, adaylarımıza sonuçların hayırlı uğurlu olmasını e, Yüce Rabbimden niyaz ediyorum, temenni ediyorum. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur e, aldığınız puanlar ve sonuçlarla ilgili olarak. E, bizler de e, iki bin on dokuzdan sonra ikinci kez e, girmiş olduğumuz bu sınavda yüz yetmiş sekiz puan aldım. Kendi adıma, e, benim adıma başarı mıdır? Başarıdır. Çünkü benim, e, biliyorsunuz ben daha önceki videolarımda da hep bahsetmiştim. Hani biz daha çok E K P S S'ye ağırlık verdiğimiz için, biraz da üniversiteye daha çok, e, çalışmadığımız için bu, e, puanlar normal sonuçlar. Yani bu sonuçlar benim için normal sonuçlar. Çünkü çalışan insan için yüz yetmiş sekiz puan, e, başarılı bir puan değil. Çünkü neden? Adam diyor ki yani ben daha çok çalıştım, benim daha çok, e, netimin ve puanımın olması gerekirdi diye düşünüyor. Ama bizler, bizlerin durumu öyle değil. E, bizler tabii ki de, e, E K P S S'ye daha çok, yani engelli kamu personeli seçme sınavına, e, daha çok ağırlık verdiğimiz için üniversite sınavı hep ikinci planda. Yani olursa olur, olmazsa olmaz, hani olmadığı zaman da dünyanın sonu değil gibisinden e, hep bakıyordum ben olaya. Çünkü benim, e, durumumla normal bir insanın durumu bir değil. Yani bizim, e, girdiğimiz sınav, e, sınav ayrı bir düzey, üniversite sınavı düzeyi de ayrı bir düzey. Yani tamam, E K P S S sınavı artık eskisi kadar kolay bir sınav değil, zorlaştırıcı bir sınav. Yani, e, altmış soru öyle basit sorulardan oluşmuyor. Eskisi gibi öyle kolay atanamıyorsunuz. Ama üniversite sınavı daha da farklı. Yani üniversite sınavı beş yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. E K P S S sınavı ise yüz puan üzerinden değerlendiriyor. Yani arada dört yüz puanlık bir fark oluşuyor. E, bu farkla da zaten sorularda da iki katı sorular soruluyor. Yani sen E K P S S sınavında altmış sorudan, e, sorumlu oluyorsun. Üniversite sınavından da yüz yirmi sorudan sorumlu oluyorsun. Yani arada tabii ki de, e, büyük farklar var. Ama şu da bir gerçek, E K P S S sınavı da artık kolay bir sınav değil. Yani öyle elini kolunu sallayarak yapabileceğin, altmışta altmış net yapabileceğin, yüz puan alabileceğin, sıfır yanlış yapabileceğin bir sınav düzeyi değil. Yani her yıl müfredat, e, zorlaşıyor. Aslında zor olan bir durum yok. Sadece biraz daha, e, bilgi birikiminizin, konsantrasyonunuzun, motivasyonunuzun ve sorulardaki, e, yapma becerinizin çok iyi olması lazım ve e, sıfır hatayla e, sınavları tamamlamanız lazım. Eğer ki E K P S S ile kamu personeli e, sınavından e, kamuda e, iş bulabilmek istiyorsanız, atanabilmek istiyorsanız, aynı şekilde üniversite sınavında da iyi bir üniversite bölümünü yazıp üniversite bölümünde okumak istiyorsanız tabii ki de alacağınız puanların çok önemli ve değerli bir e, kıymeti ve yeri var. E, yüz yetmiş sekiz puan e, kötü bir puan değil ama çok düşük bir puan. E, normal itibariyle hani düşük bir puan dediğim normalde beş yüz üzerinden değerlendirildiği için bu sınav düşük puan diyorum. Hani E K P S S'de böyle bir sistem olsaydı, iki yüz puan üzerinden değerlendirme olsaydı yüz yetmiş sekiz puan güzel bir puan diyebilirdik. Ama o da iki yüz puan üzerinden diyorum, yani o da beş yüz puan üzerinden değerlendirme yapılsaydı o da düşük bir puan olurdu e, işin açıkçası. Bakıldığı zaman e, dediğimiz gibi yani bu sınavlar artık her yıl her yıl zorlaşacak. E, T Y T yani Yüksek Kurumlar iki bin yirmi beş sınavı e, daha zorlu bir sınav olacak ve bununla birlikte öğrenciler daha fazla çalışması gerekecek. Hatta e, bu sınava e, eğer ki çok fazla değer veriyorsanız, benim gibi yapmayıp e, bu sınavdan çok daha iyi puanlar almak istiyorsanız eğer e, bu sınava bir yıl öncesinden çalışmanız lazım. Yani diyelim ki üniversite sınavına iki bin yirmi beş yılında gireceksiniz. Önümüzdeki yıl, yani önümüzdeki sene e, bir sonraki e, üniversite sınavına gireceksiniz. Y K S iki bin yirmi beş sınavına, yani diğer adıyla Temel Yeterlilik Testi iki bin yirmi beş sınavına daha iyi bir e, ders çalışma programı yapmanız lazım. Daha çok e, doğru kaynaklar üzerinden e, bol bol test çözerek, özellikle kitap okuyarak, çünkü paragraf soruları e, Türkçe'de oldukça e, zorlaştı ve anlama yorumlamaya dayalı sorular soruluyor. Matematik deseniz zaten işleme dayalı bir sürü e, soru var. Bir sürü konudan e, sorular soruluyor. Özellikle tarih soruları e, daha zorlaştırıcı halde. Yani vesaire vesaire derken sizin bu sınava e, en azından bir yıl öncesinden, en kötü ihtimal bir yıl öncesinden, yani iki yıl geçtim, bir yıl öncesinden net olarak, yani on iki ay kala sınava, diyelim e, Haziran'da yapılacak ya önümüzdeki yıl. Yani şu anda on bir aylık bir e, süreç var. Yani Temmuz ayındayız. E, on bir ay kala sizin çok daha iyi bir çalışma e, ve kaynak kitaplarınız yoksa kaynak kitapları alarak, iki bin yirmi beş yılında özel üniversite sınavı kitapları alarak, ister çözümlü soru bankası, ister e, tüm dersler, ister nasıl yapıyorsanız artık onu bilemem. E, iyi bir e, çalışma programı yapıp iyi bir şekilde hazırlanmanız lazım. Bundan sonraki süreçte de artık e, T Y T iki bin yirmi dört sınavına girenler için e, yerleştirme dönemi olacak ve e, iki yıllık, dört yıllık açık öğretimden, yani e, dışarıdan okumak isteyenler ve üniversiteye gidip üniversitede okumak isteyen vatandaşlarımız, öğrencilerimiz de e, sevgili izleyiciler ne yapacak?
E, bakıldığı zaman e, tercihlerini yapacak, yerleştirmelerini yapacak. Ona göre yerleştirmelerde de e, sonuçlar belli olacak ve istedikleri bölüme e, gitmenize tavsiye ederim. Çünkü e, bakıldığı zaman e, yok.
Biraz bir şey. Tamam, böyle tamam.
Yok. Evet, istediğiniz bölüme gidebilmek için e, ve istediğiniz bölümde e, yer alabilmek için, yani istediğiniz bölümde okuyabilmeniz için en azından e, istediğiniz ve sevdiğiniz bir bölümü yazmanız lazım. Yani tercih yaparken ve o bölümde de e, çok daha iyi derslerinize konsantre olup çalışıp e, o bölümü bitirmeniz lazım ki üniversitede de kalma diye bir durum söz konusu. Yani lisede e, lisede de kalma durumu söz konusu. Hani orta öğretimde bir şekilde ortaokulu geçiyorsunuz, ilkokulu geçiyorsunuz ama lisede ve üniversitede öyle bir durum yok. Yani sizin eğer ders notlarınız düşükse, puanlarınız, sınav sonuçlarınız düşük geldiyse eğer sizler o bölümden kalıyorsunuz ve bir yıl daha fazla okuyorsunuz. Tamam, okumanın yaşı yoktur, okumak her zaman önemlidir ama e, sınıfta kalmak da iyi bir şey değil. E, o yüzden dolayı yani nacizane tavsiyem, eğer üniversitede gerçekten benim gibi yapmayıp e, istekli bir şekilde okumak istiyorsanız eğer, çünkü ben öyle bir durumum yok yani ben e, biraz daha E K P S S artık şu an itibariyle fokuslanmış durumdayım, çünkü odaklanmış durumdayım. Atamalar e, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılında yapılacak ama bizler büyük bir ihtimal atanamayacağız. Yani şu anki durumlara göre söylüyorum ve atama sayılarının maalesef az olmasına, e, az olmasından dolayı bu e, durumu ifade ediyorum. Yoksa aldığımız puanın hiçbir karşılığının alamadığımız maalesef bir E K P S S sınav süreçlerini yaşıyoruz hep. Çünkü yani seksen beş puan ve seksen beş puanın üzeri puanlar normalde bir ortaokulda, orta, yani ilkokulu bitiren, ortaokulda okuyan sekizinci sınıf öğrencisi seksen beş puanla takdir belgesi alıyor değil mi? Ama o seksen beş puanın E K P S S'de hiçbir değeri ve anlamı yok. Sadece bu ön lisanslar için anlamlı hale geliyor ve İmam Hatip mezunları için e, anlamlı hale geliyor ki e, onlar da haklı yani İmam Hatip e, mezun olmak da öyle kolay bir durum değil. Onlara da katılıyorum yani onların aldığı puanlar da e, anasının ak sütü gibi helal olsun diyorum ama sen seksen yedi puanla zihinsel engelli grubundaki vatandaşlara atayamıyorsun. Çünkü neden? Atama sayılarını az yapıyorsun. Atama sayıları az oluyor. Maalesef insanlar isyan ediyor. Ondan sonra e, ben bu sınavdan işte neden bu puanı aldım giremedim diye E, kendini yerden yere vuruyor. Haklı. Yani doksan puan alan adam E K P S S'de atanamıyor ya. doksan puan alıyor bu adam. Tamam, yüz puan alanlarla doksan beş puan alanlar elbette ki onlar birinci sırada olacak ama doksan puan hiçbir zaman kötü bir puan değil. seksen yedi buçuk puan yabana atılacak bir puan değil. seksen sekiz puan kötü bir puan değil ama maalesef E K P S S'de böyle bir sistem var ve bu sistem maalesef engelli kardeşlerimizi gün geçtikçe, yıllar geçtikçe, özellikle iki bin yirmi yılından bu yanadır oldukça üzüyor ve bizler de maalesef bu şanssızlıkları yaşadığımız için şu an itibariyle kamuda e, iş yapamıyoruz. Yoksa aldığımız puanlarla bizim şu ana kadar atanmamız lazımdı ki maalesef atama sayılarının çok düşük seviyede olmasından dolayı aldığımız puanların hiçbir değeri ve kıymeti ve anlamı olmuyor ve atanamıyoruz ama inşallah bundan sonraki sınava da iyi hazırlanacağız. Dediğim gibi bizler burada sizlerle birlikte E K P S S'nin biraz e, zorluklarından kıyaslama yaptık. E K P S S üniversite sınavının sonuçlarını ve e, değerlendirme üzerinden kıyaslama yaptık ve yüksek kurumlar sınavı olan T Y T iki bin yirmi dört sınavının bugün açıklanan sonuçlarını özel olarak e, değerlendirmesini yaptık. Kendi sınav puanımı sizlerle birlikte değerlendirdim. Almış olduğum sonucu değerlendirdim diyelim ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Böyle güzel ve özel Y K S iki bin yirmi dört sınavından sonra sonuçlarına özel açıklama videolarının, böyle güzel ve özel sınav videolarının devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Y K S iki bin yirmi dört sınavından sonra sonuçlarını açıklama videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.